Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere tantuni için yaptığım lavaşın tarifini vereceğim. Bu lavaşı isterseniz çiğ köftede, Adana Urfa dürümünde ya da tavuk döner, et döner ya da yağlama içinde istediğiniz kalınlıkta açarak bu hamurdan lavaş elde edebilirsiniz. Buyurun geçelim tarife. 1,5 su bardağı ılık süt, 1,5 su bardağı ılık su, 1,5 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya ve 3 yemek kaşığı sıvı yağ güzelce karıştırıyoruz. 1 kilogram unu kontrollü şekilde ekliyoruz. Yani 7 su bardağına tekabül ediyor. Yumuşak bir hamur olacak. En sonunda da 2 yemek kaşığı sıvı yağ ile tekrar üzerine dökerek tekrardan hamuru güzelce yediriyoruz. 35-40 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Zaten hamurumuz çok çabuk toparlandı ve ele yapışmıyor. Yani çok kolay bir şekilde yapıp çok kolay bir şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok fazla vaktim olmadığı için 35-40 dakika beklemedim. Yaklaşık 25 dakika falan mayalandırdım. Siz muhakkak vaktiniz varsa 35-40 dakika mayalandırın. Mayalanan hamurumuzu tezgaha hafif un serperek alıyoruz. Bu şekilde açarak ortadan ben ilk başta iki eşit parçaya böldüm. Sonra onları da tekrardan 20 eşit parçaya böldüm. Burada zaten gösteriyorum. Eşit parçaya bölememekten korkuyorsanız ilk başta kestiğiniz hamuru diğerinin yanına koyarak ilk başta eşit şekillere bölersiniz. Sonra zaten eliniz alışıyor. Bu şekilde hamuru içi dışına yaparak kolay bir şekilde yuvarladım. Bunu da burada gösterdim. Yuvarladığım bezelerimi un serperek tezgaha tekrardan bu şekilde açtım. Orta büyüklükte açmanızı tavsiye ederim eğer tantuni hamuru yapıyorsanız. Farklı şekilde kullanacaksanız istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Benim ilk denemelerimde ben bayağı büyük açmışım. Hatta sonradan pişman oldum. Bu şekilde kabararak pişiyor zaten. 2 dakikada hemen çevirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.